Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün unutulmaya yüz tutmuş bir haritada oynuyorum. Bence oynanması gereken çok güzel haritalardan bir tanesi. Evet, bazı haritalarda MS sorunu oluyor. Bende de oluyor, olmuyor değil. Mesela bu yüzden Miramar'a giremiyorum. Miramar'da çünkü aşırı derecede MS yükselmesi oluyor. Yani MS yükselmesi oluyor. Çok sevdiğim bir harita ama bu yüzden oynayamıyorum mesela. Ya da Karakin. Karakin de çok sevdiğim bir harita. Oynayamıyorum. Sanhok'ta bir maç attım. Sanhok'ta da arkadaşlar yani Sanhok'a girip oynamalısınız ya. O bootcamp'in havasını, bir Ruins'in havasını bir almalısınız bence. Böyle olmamalı. Bu maçlar böyle geçmemeli. Şimdi gameplay'e geçelim arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Seviliyorsunuz. Kask yelek bulabilseydik. Ha, kask buldum. Adam gelir de kask yelekli şimdi beni ağzımı burnumu kırar. Ha, buradan biri geliyor. Onu bir alalım. Allah Allah. Değişik değişik yerlere dokunuyor ya. Galiba pustu yukarıdaki. Ya, pusmasan şaşarım zaten. Kaç kişiyiz şurada kanka? Sen oradasın. Ben de buradan geleyim. Aa, oradan da gelemem. Burada birisi birini vurdu. Bu muydu acaba? Yukarıdaki miydi? Vallahi çok pis pusu ya. Kanka vallahi korkuyorum ha. Ya sen var ya. Oğlum sen manyak mısın ya? Allah'ım ya Rabbim. Deli midir divane midir? O hiç ses vermiyor. Vallahi var ya nasıl korktum ya. Ay. Yüreğim yerinden çıkacaktı. Hadi bakalım. Bu daha açılmamış.
Kanka! Ne haber? Duydum ki seni. Aha. Gördüm adamı. Lan ben vurdum onu. Hayır ya. İyi kaptırmadım. Bu botların da nereden çıkacağı belli olmuyor ha. Ha, yukarıda adam var. Oğlum burada da mı pusuyorsun ya? Oğlum sen manyak mısın? Alo. Niye pusuyorsun? Zaten haritanın yarısı bot kanka. Niye pusuyorsun? Arkadaşı geliyor galiba. Sen de mi? Bir de DBS'le geliyorsun. Vay anasını avradını ya. Adam var bir de DBS'le geliyor. Benimle konuşmadı da. Konuşsaydı ne güzel olurdu. Aa buraya. Ay son anda duydum. Yukarıda da adam var. Aa, bunlar araçla gelmiş buraya. Yukarıdaki adamlara bakalım. Gözüküyor mu buradan?
Aslında kurt olup gidebilirdim ya. Niye böyle gittim ki? Hata ettim. Nerede ki şimdi bu adam? Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah'ım. Kamuflajı da giymiş. Oğlum siz manyak mısınız? Modda vurduğum adam. Allah! Arkadan da biri geliyordu sanki. Ulan var ya, arkadan da birini duydum. Aynen. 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 Bu bot. Diğerini göremiyorum ama. Nerede ki? Aa, burada. Sanhok eskiden çok severdim. Hala seviyorum ama eskisi kadar Sanhok'un oyuncusu kalmadı. Bence oynamalısınız arkadaşlar ya. Eskiden eski oyuncular bilir, Sanhok, Bootcamp, Ruins hiç boş kalmazdı. Çok iyi fightlar dönerdi. Şimdi unutuldu buralar. Unutmayalım, yaşatalım.
Aa, önümde adam var. İleride birileri daha var ama göremiyorum. Görüş açımda değil. Gidelim. Bakalım neredeymiş. Tepenin aşağısında bence. Şu tepenin aşağısında. Aa, burada da drop var. Nerede? Aa, evin içinde. İki kişi var burada. Dışarı çıktı. Bot galiba ya. Aynen bot. Ya buranın böyle botlarla dolu olması çok üzücü. Ne fightlar dönerdi burada. En iyi oyuncular da Sanhok ve Miramar'da bulunurdu. Önümden biri geliyor. Bu da botmuş. Ha, önümde biri var. Tamam, aldık onu da. Gördüm birini. Son mermi. Onu da aldık.
We're the best.
Arkadaşlar, Sanhok haritasını oynamalısınız. Yani görüş açınız eğer iyiyse gerçekten oynamanızı tavsiye ederim. Böyle olmamalı ya. Yani 5 tanesi adam, gerisi bot olmamalı Sanhok'ta. Lütfen Sanhok'a girin oynayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Görüşürüz.